Mı almak istiyordunuz? Xbox mı almak istiyordunuz? Nah alırsınız. <laughs>
Aldık, herkes öldü amına koyayım.
Yarrak
Hakan seni kesemezler.
Yok nasıl kesiyor? Atla da bir sikeyim belanı gel. <laughs> Gel. Ah.
Kesiyor.
Bak yine geleceğim şimdi, geç attı. Aaaa! Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Sonra ultisi gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor. Böyle oyunun amına koyayım ben böyle. Bu ne amına koyayım ya böyle. Oğlum sen yine geç attın.
Hadi çaldınız.
Seri alınmaz bu arada.
Aldım birini.
Bak şimdi, bak şimdi, bak. Bu ne öyle? Helal olsun lan Ali.
Oy, bir tanesini daha Leandre'nin eziyeti yüzünden patladı.
Buraya gel. Baba.
Ay, kazandık mı?
Baba,
Aldık böyle.
yirmi bir vurmuşum yakın.
Hadi Gandhi.
Helal Gandhi, ben şimdiden söylüyorum.
Ay.
Ay. Ay bir şey.
Allah. Oh! Hani ne düşünüyor bu çocuk acaba şu anda? Allah'ım. Yani report report.
Bedroom. Bedroom yardım, sıkıştım.
Aldım onu.
Tamam, heal'ladım. Orada bir tane daha var.
Oy, o ne ya?
E, maşallah.
Orayı bir klipler misiniz? Teşekkürler abi.
Oh shit. Bu ince hareketler bu oyunu kazanmayı hak ettirdi mi acaba?
Oo, sen nasıl patates ettiler?
Oğlum beni niye denek tahtası olarak kullandın? Lan şunları öldür de bari asist gelsin. Yani bildiğin adam beni intihar bombacısı olarak kullandı. Niye patlattın lan onu? Şuradan gelecek ip yani. Ama birader o canla da Kha'Zix. Onu da keseceksin. <laughs>
Çok güzel. Yok ettik abi, yok ettik şu an. Böyle şeyler görmek istiyorum ben ekranında.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Bravo. Oh, dört.
Ne yapıyorsun abi?
Oynuyoruz abi siz.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Teçhizat bunu bir taçlandıralım. Sağ ol.